Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber yeni efsanevimiz geldi. İşte biz de bugün bunu çıkartmaya çalışacağız açıkçası. yedi yüz elmas biraz pahalı ama baktığımız zaman burada kutu oranlarımıza bizim efsanevi oranımız gerçekten şu an için çok iyi. Bakıyorum bir nokta pardon sıfır nokta on beş on şeklinde iyi bir oran diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, neler gelebilecek şimdi hep beraber göreceğiz. Bir de çıkmayan efsanevi savaşçımız var burada. Sandy. Biliyorsunuz ki geçenki canlı yayınımızda Sandy'yi çıkartmaya çok çalıştık ama şimdi artık Amber istiyoruz. Yani Sandy yerine Amber gelsin istiyoruz. Neler var abi? Şurada kutularımıza bakarsak burada açacağımız kutular var. Ee, onun dışında önceki sezondan da açacağımız kutular var. Mutlaka bir efsanevi verir diye düşünüyorum tahminime göre ama bu Amber mi olur, Sandy mi olur? İnanın bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Muhtemelen bizim şansımıza Sandy gelir gibime geliyor. Ama onun dışında da şurada çok fazla e, almadığımız e, yıldız gücümüz ve aksesuarımız var. Şimdi e, başlayalım abi. Hemen şuradaki mega kutumuzla bakalım neler olacak. Şöyle basıyorum, bir şey gelmedi abi bu mega kutudan. Ondan sonra şuradaki mega kutularla başlayalım. Şuradaki mega kutularımız nerede abi? Hemen şunu alalım. Buradan da hiçbir şey gelmedi. Şuradaki mega kutumuzu açıyorum. Buradan da hiçbir şey gelmedi. Hadi abicim ver artık bir tane efsanevi ya. Yani Amber ist- Allah kahretmesin, yine vermedi. Bakıyorum abi şu an e, küçük kutularımız var. Küçük kutularımızda e, şuradakilerle açmaya başlayalım. Yine bir şey vermedi. Bir şey verdi abi de ya. Ya yıldız gücü ya aksesuar. Ver şuradan bir şey ya. Bu ne abi ya? Büyü listesi ne yapalım şimdi? Biz şu an aksesuar da istemiyoruz, yıldız gücü de istemiyoruz. Ver güzel bir şeyler şuradan şöyle. Bu da vermedi. Ondan sonra şuraya bakıyorum abi. Şunlardan da ya bir tane en azından bir karakter verir yani. Sandy'yi falan verir diye düşünüyorum. O da bizim düşüncemiz. Gerçi her şey bizim düşüncemiz gibi olmuyor ama şuradan yine vermedi. Açacağız abi. Çıkana kadar bakacağız şuradan. Yine vermedi. Çünkü yedi yüz elmas biraz e, sıkıntılı. Yani biraz pahalı. Gerçekten pahalı. Şuradaki savaş kutusunu açalım. E, çerez niyetini açtığımızı söyledim. Şuradan hemen vermedi yine. Bakıyorum bu sezondan hiç kutumuz kaldı mı? Şöyle bu sezondan hiç kutumuz kalmadı galiba. E, mecburen önceki sezon kutularına geri döneceğiz. Önceki sezon kutularından ver güzel bir şuradan karakter artık. Hadi e, Amber'i vermeyeceksen en azından Sandy'yi ver ama Sandy'yi de istemiyorum. Amber'i ver ya vereceksen. Şuradan tekrar basıyorum. Hadi abicim. Hadi abicim. Bol bol altın kastırıyor bize Supercell. Şöyle yine vermedi. Yine vermedi. Ya jeton katlayıcı. Bak şu an sadece savaşçı istiyorum senden. Jeton katlayıcı falan istemiyorum. Sadece savaşçı istiyorum abicim. Hadi abicim. Hadi abicim. Yani bu kadar kutuya da bir şey vermezsen artık daha da bir şey demiyorum ya. Vallahi hadi.
Yani muhtemelen e, efsanevi de vermeyecek abi. Yani çok uzun süredir. Nereden baksanız yetmiş seksen gündür e, kutu açıyoruz böyle ama e, hiç aksesuar ve yıldız gücü dışında bir şey atmadı. Hemen yine bol bol para kastırıyor abicim. Bol bol para. yirmi beş kutu kaldı abi. yirmi beş kutu. Aha. Ya aksesuar ve yıldız gücü verme ya. Yapma abicim bak. Bunları istemiyorum bunları. Aha yine bir şey verdi. Ya işte aa Max'in yeni aksesuarı geldi. Vay arkadaş ya. Bak tamam Max sevdiğimiz bir kardeşimiz de biz senden aksesuar veya yıldız gücü istemiyoruz ya biz. Aha! İki tane verdi abi. İki tane verdi. Aksesuar. Aksesuar ve yıldız gücünü aynı anda attı. Böyle bir şey yok ya. Bakalım gerçekten aksesuar ve yıldız gücü çıkarma e, durumu karakter çıkartma şansını etkiliyor mu? Muhtemelen Dan etkilemiyor dedi ama buraya baktığımız zaman sanki etkiliyor gibi abi. Şu kadar kutudan bir tane savaşçı da çıkmıyorsa artık yani daha da bir şey demiyorum. on kutu kaldı. Hadi be, son sonlara doğru. Evet. Yani bütün yıldız güçlerini topladık. Bundan sonra e, ata, açabileceğimiz her kutuda artık e, karakter şansımız yüksek. Şöyle yine verdi bir şey de. Hadi be ver şuradan, Allah be. Abi işte dedim ya, e, yıldız gücü ve e, şeyler, aksesuarlar çok etkiledi bizi. Hadi son kutu ver şuradan bir şey. Yine aksesuar verdi ve muhtemelen e, bir şey çıkmadı de, aynen son kutumuzdan da bir şey çıkmadı ama aa ama dur ya, şunlara da bakalım bir dakika. Şurada teklif var, bir dakika. Ee, buradan şunu alırsam dört, dört, sekiz tane daha mega kutu açma fırsatımız var. Evet, buradaki teklifi de satın aldık arkadaşlar. Bakalım. iki bin elmas. Buradan kutu açalım abi. Yine bir şey çıkmadı. dört kutumuz var mega kutu. Buradan da artık bunlardan da çıkmazsa bir daha bir şey demiyorum. Yine yıldız gücü. Ya arkadaş bu yıldız işte ya, bunları yükseltmeyecektik. Zamanında çok yükselttik, yanlış yaptık. Evet, buradakiler bitti. Ee, şuradan da dört tane mega kutu var. Bunları da açalım abi. Bakalım. Aha, bu kez geldi abi. Bu kez geldi. Ne geldi abi? Yine yıldız gücü. Ne geldi abi? İşte Amber geldi. İşte bu. Amber'i aldık arkadaşlar. İşte bu. İşte sonunda, yani o efsanevi oranına Sandy'yi vermedi. Çok iyi oldu ama artık zoru zoruna yaptık bir şeyleri derken ve sonunda Amber'i aldık arkadaşlar. İşte bu kadar. Amber'imiz hayırlı olsun. Ve şimdi artık buradan ama bir kutu daha var. Ee, keşke daha sonra verseydik ama bir tane daha bir şey verdi. Sandy'yi de veriyor mu şimdi? Hadi be. Sandy'yi de veriyor mu dedim, vermedi. Neyse. Aha bir tane daha varmış. Bir dakika. Basıyorum abi.
Hadi be, bir şey daha ver be. Abi olsun. Aa, iki yeni gelen iki aksesuarı da çıkarttık. Bir tane daha varmış. Kutular bitmiyordu. Bastım. Bu kez yine e, Amber'in e, şeyi geldi abi. Bakıyorum tekrar şöyle e, şu an alabileceğimiz her şeyi aldık. Bakıyorum başka neler var diye. Şuraya geliyorum. E, hemen şuradan abicim e, buradaki yükselticileri alalım. E, şuradan güç puanlarının hepsini yeni efsanevimiz Amber'e verelim. Şöyle bunu da Amber'e verelim abi. Dur önce bir yükseltelim de. E, nerede Amber, neredesin? Vallahi çok iyi oldu. En azından tamamdır.
I
Şuradan bir yükselttik. Şuradan bir yükselttik. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
You burnt.
Bir daha. Tamam. Ee, bir tane daha verirsek Amber e, herhalde artık yıldız gücü ve aksesuarlarını bekleriz diye düşünüyorum. Neredesin sen tekrar? Şöyle. E, pardon bir dakika. Şunu alıyorum hemen. Şu iki yüzü de yine Amber'imize veriyoruz. Neredesin Amber? Yine kaçırdım galiba. Amber'e verdik. Ee, bir tane daha verelim. Şöyle artık tamamlayalım. Muhtemelen. Ne oldu be? Bir kutu daha mı açtık? Kutumuz mu varmış? Şöyle geliyorum abicim Amber'e. Amber'cime. Amber mi Amber mı artık zamanla alışacağız derken Amber'imiz de tamamlandı artık.
I'm still on fire over here.
E, aksesuar ve yıldız güçlerini bekliyoruz. Şuradan hemen e, bir tane deneme maçı oynayalım artık. Yani bunun şerefine bir deneme maçı yaparız Amber'le diye düşünüyorum.
You burnt. Does anyone have a fire extinguisher?
Amber mi Amber mi vallahi ne demek oldu yani nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten güzel bir e, karakter.
Muy caliente.
Abi çok iyi ya. Harbiden çok efsane bir karakter. Bak burada da biri varmış. Ya işte bu otomatik.
Ignite this. Fuego.
Abi çok deli vuruyor ya. Aha bitti, şeyimiz bitti. Şöyle bir mekaniğimizi bir dolduralım. Gerçi Jackie'nin üstüne gitmek ne kadar akıllıca onu da bilmiyoruz ama
Feel the heat.
gerçekten iyi bir karakter Amber. Şöyle şuradaki kutularımızı da alalım. Bak bak şimdi bak. Atamadım. Gitti. Şuradan hemen Abi. Gel aslanım benim. Gel koçum, işte bu. Amber'imiz hayırlı olsun. Arkadaşlar e, çıkartamayan arkadaşlarımız inşallah en kısa sürede sizler de çıkartırsınız. Gördünüz resmen ucu ucuna çıkarttık. Resmen canımız çıktı Amber'e çıkartabilmek için ama e, sonuca değdi diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber artık böyle zoru zoruna yaptık. Sizlerle beraber başardık. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.